Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar telefon aldım. Evet. Dur yanlış. Evet arkadaşlar. Oppo A on beş. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar açıyorum şu an. Şöyle açtım. Buradan bu kabından da çıkartıyorum ve arkadaşlar burada bir şeyler var. Burada kılıfı var. Burada kılıfı var. Şöyle. Dur çıkartayım kılıfını. Burada kılıfı var böyle şeffaf. Ve arkadaşlar burada telefon. Bakın. Kamerası falan çok güzel. Şöyle. Kamerası falan güzel. Şöyle yeri. Ve açıyorum arkadaşlar. Burada şarj aleti falan var. Şöyle. Şu şarj kablosunu şöyle açacağım. E açılmıyor. Dur arkadaşlar ben bunu açıyorum. <laughs> Durun. Arkadaşlar annemin yardımıyla açtım. Ve arkadaşlar kablosu böyle. Şöyle göstereyim. Şarj yeri şöyle. Şöyle burada başlığı var. Dur alayım ya şunu. Alamıyorum. Heh, böyle başlığı burada. Şimdi telefonu şöyle bir açalım. Durun arkadaşlar. Tamam, böyle açıldı. Bakın böyle. Facebook da var. Ben, ben yüklemedim ama. Dur. Yanlış yere girdim. Şöyle açıyoruz. Burada böyle şeyler var. Bir de fotoğraf kalitesini göstereyim size böyle. Çekiniyorum ve göstereceğim size. Tamam. Böyle ablam gösterdim. Böyle arkadaşlar. İşte. Güzel ya telefon. Kamerası falan çok şık. Arkadaşlar bu videomuz da burada bitti. Artık ben oyun videolarını ya, ya da yüz yüze videoları bu telefondan çekeceğim. Buradan işte tam olarak buradan çekeceğim. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.